Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Brookhaven'da gizemleri bulacağız. Aynen, sizlere bir gezin. Buraya nasıl gelin? İlk önce metroda gidiyoruz metroya. Ve metroda şurasına gelebiliyoruz. Aynen. Burası. Burasına şimdi yatak taktiğiyle gireceğim ve size göstereceğim. Yatağımız burada. Şimdi yatağımızı koyuyoruz düz bir şekilde ve gözüküyor. Şimdi şöyle olduk. Şuradaki yeşil düğmeye basacaksınız ve giriyoruz. Aynen. Gördünüz. Kapıyı açalım. Gördüğünüz gibi alt kısımdayım. Hello, merhaba. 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 İşte böyle duruyor. Çıkış neredeydi bu arada? Çıkacağım buradan size. Çıkandan sonra. Herkes. Şimdi buradan çıkalım. Geri geri. Geri geri. Ay, gidilmiyor. Neyse, hadi gidelim. Hastanede size bir gizli yer. Hemen hastaneye bir araba çıkartıp gidelim. Şimdi hemen hızlıca bir tane motor çıkar. Ve hastaneye işte hemen geldikten sonra odaya İzleyici yazıyor odası. Burasında böyle gizli bir yer var. Ve şurada da bir tane düğme. Bu düğmeye basacağız. Ve özel bir yere geleceğiz. Burası da diğer gizli yerimiz. Böyle yüzebiliyorsunuz ve ajanların burası da özel bir yeri. Videomu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.